Güneşten başlar yolculuk, ışıkla başlar hayat. Canlılar bir zincirde, her biri bir basamak.
Üreticiler yapar fotosentezi, ışıkla besin üretir doğanın temeli gibi. Otçullar gelir sonra tüketici birinci sıra, etçiler takip eder, zincir uzar bu sırada.
Canlı ve cansız birleşir bu sistemde, toprak, hava, su ve canlılar birlikte.
Her biri görevde, bir düzen içinde, madde döngüsü döner, yaşam sürer sessizce.
Bu bir denge, doğanın sesi, her canlı bir rol üstlenir ekosistemdeki enerji akar besin zinciriyle, hayat devam eder döngüler içinde.
Parçalanırlar artıklar ayrıştırıcılarla, mantardan bakteriye hepsi var arka planda. Azot döngüsü, karbon, su hep dolaşır. Canlılar yaşarken madde doğada yarışır.
Ekosistem bir bütün, her şey birbiriyle bağlı. Enerji azalır aktarımla, o yüzden zincir kısa kaldı. Her canlıya düşen görevle işler yolunda.
Doğayı tanı, koru, unutma bu bilinci daima.
Bu bir denge, doğanın sesi, her canlı bir rol üstlenir ekosistemdeki enerji akar besin zinciriyle, hayat devam eder döngüler içinde. Tüketiciler, üreticiler, ayrıştırıcılar birlikte. Her biri doğanın ayrılmaz parçası elbette. Biyosferin içinde döner yaşam halkası. Saygı duy doğaya, bu evrensel yasası.
Dünya bir sistem, doğa bir düzendir. Ekosistemde herkes yerini bilir. Öğren bu düzeni, yaşat geleceği. Çünkü doğa bizimle, biz doğayla biriz ebedi.